Şimdi bizi bu, <laughs> bu kurşun mu bize dur diyecek?
Bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere göğüs gerip, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? on beş Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için kırktan kırk bir bin olacaksınız. Söz mü? Türk'ün türküsü olacaksınız. Söz mü? Milletin şiiri olacaksınız. Söz mü?